Şimdi efendim Diyarbakır'a götüreceğiz sizi. Diyarbakır'dan bugün acı haber geldi. Çınar ilçesinden on üç gün sonra on üç gündür kayıptı Nimet Kılıç. Aranıyordu, evlatları da vardı. Ee, ne olmuştu diye hepimiz ne oldu diye daha doğrusu merak ediyorduk. Ama bugün acı haber geldi. Peki ne yaşandı bu saate kadar merak ediyoruz. Sahada gelişmeleri arkadaşımız e, Canan Altıntaş takip ediyor. E, Canan, bugün neler yaşandı ve bildiğim kadarıyla şu anda Adli Tıp Kurumu'nun önündesin. E, neden oradasın? Detayları dinleyelim.
Evet Oya Çebi, senin de söylediğin gibi günlerdir aranıyordu Nimet Kılıç. yirmi bir Ocak günü saat beş itibariyle son görülme tarihi kameralara bu şekilde yansımıştı. Sabah eşi uyandığında eşini göremeyince yakınlarını aradı. Ancak tüm çabalara rağmen bulunamayınca yüz on iki acil servis aranır, aranarak Nimet Kılıç'ın bulunması istenmişti. Tabii o günden sonra J A K ekipleri, sualtı arama kurtarma ekipleri, yine U M K ekipleri birçok noktada Kubacık Mahallesi bölgesinde Nimet Kılıç'ı arıyordu. Nimet Kılıç aynı zamanda iki çocuk annesiydi ve e, o gün o yoldan geçtikten sonra son görüntüsünün üzerine birçok çalışma yapıldı. üç yüzden fazla ekip e, zorlu hava koşullarına rağmen Nimet Kılıç'ı aradı. Ancak bugün e, yine Kubacık Mahallesi'ne, evine de yaklaşık iki buçuk kilometre uzaklıkta ki bir küçük derede bulundu. Tabii ilk belirlemelere göre e, önce bir ön çalışma yapıldı. Şu ana kadar boğulma olarak görünüyor. Tabii sürüklendiği konusunda da bilgiler var. Çünkü çalılara yapışan kıyafetleri de var. Jandarma ekipleri bunları da e, gözden geçirdi. Oradaki bütün delilleri topladı. Nimet Kılıç'ın cenazesi de şu anda Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'nda otopsisi yapılıyor. Tabii e, şu anda ilk belirlemelere göre boğulma sonucu hayatını kaybettiğini söyleyebiliriz ama kesin ölüm nedeni burada yapılacak analizlerden sonra belli olacak. Görmüş olduğunuz gibi yakınları da burada oldukça umutluydular. Aslında günlerdir arama yapıyorlardı. Ancak buna rağmen e, jandarma ekipleri, yine U M K ekipleri zorlu hava koşullarında karda hem İHA'larla e, termal kameralarla Nimet Kılıç'ı birçok noktada e, aradılar. Ancak maalesef bugün cansız bedeni bulundu ve şu anda da Adli Tıp Kurumu'na getirildi ve burada biraz önce de savcı içeri girdi. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına bağlı Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'nda Nimet Kılıç'ın otopsisi devam ediyor. Tabii kesin ölüm nedeni yapılan analizlerden sonra belli olacak diyelim. Sözü size merkeze bırakalım.